Merhaba, Fırsat Köşesi kanalıma hoş geldiniz. BİM resmi kataloğunda yer alan yirmi bir Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli elektronik ev, bahçe, giyim konularını derlediğim videoyla karşınızdayım. Şimdi eğer evde boya badana yapmak istiyorsanız işte fırsat. Bakalım BİM'de bu hafta sizin için ne var? Aqua taban boyası var, hem de on litrelik beyaz renk üç yüz doksan dokuz lira. İç cephe beyaz plastik boya var, yine on litrelik üç yüz kırk dokuz lira. Kumsal beji ve marjinal gri iki renk seçeneğiyle. Termal piknik çantası üç boyu var, yirmi beş litreliği yüz elli dokuz lira, on beş litreliği yüz otuz dokuz lira ve bir de sekiz litreliği var. Hemen ardından onu ekledim sizler için yüz on dokuz lira. Termo izolasyonlu çanta yirmi beş litre iki yüz doksan dokuz lira. Bunlar da çok kullanışlı oluyor. Buzluk termos bin üç yüz doksan dokuz lira, altmış litrelik hacmiyle oldukça geniş. Bir de musluklu termos vardı. Hemen onu ekledim ardından iki yüz doksan dokuz lira, on beş litrelik hacmiyle çok kullanışlı o da. Renkli pipetli termos dört yüz kırk dokuz lira. Soğuk içecek ve su için oldukça ideal. Evcil hayvan mama su seyahat kabı iki yüz doksan dokuz lira. Her zaman gelmiyor, bulmuşken alın derim, kaçırmayın. Piknik hasırı iki yüz yirmi dokuz lira. Mangal kömürü iki kilo doksan dokuz lira. Masa örtüsü kırk dokuz nokta elli lira. Ve hemen ardından ben size masa tutucularını ekledim. Çünkü yaylı masa örtüsü kıskaçları on beş lira. Dörtlü, bu kaçırmayın. Balkon ve piknikte çok ihtiyaç oluyor. Katlanır sehpa üç yüz kırk dokuz lira. Balkon ve bahçe için oldukça idealler. Hemen ardından katlanır sandalye ekledim sizler için üç yüz kırk dokuz lira. Hem yer kaplamıyorlar hem de çok kullanışlılar. Fonksiyonel kamp sandalyesi bin yedi yüz doksan dokuz lira. Hemen ardından otomatik açılan bir çadır vardı. İki kişilik dokuz yüz doksan dokuz lira. Onu ekledim sizler için. Şimdi elektronik alet gereçlere geçelim. İlginç şeyler var. Bakın neler var, hep beraber bakalım. Smart Drone bin iki yüz doksan dokuz lira. Bu hafta drone var BİM'de. İlgileniyorsanız kaçırmayın. Party Speaker dört yüz doksan dokuz lira. Akıllı bileklik iki yüz on dokuz lira.
Saç kurutma makinesi dört yüz yirmi dokuz lira. Wok da var. Saçları dalga ve kıvırcık yapmak için. Dikey elektrikli süpürge dokuz yüz doksan dokuz lira. Buhar kazanlı ütü dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Özellikle inatçı e, kırışıklıkları ütülemede başarılı olduğu söyleniyor. elli inç Ultra H D Google T V on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Şimdi giyim kısmına geçelim, bakalım neler var bizi bekleyen burada bu kısımda. Ona bakalım biraz. Fırı fırı dikişsiz bone yüzde yüz pamuk kumaş kırk altı nokta elli lira. on bire düz modeli vardı. Yazma altmış iki nokta elli lira. Dantel ipi farklı renklerde yüz gram otuz dokuz nokta elli lira. Kapri kadın büyük beden yüz yetmiş beş lira. Erkekler için de şortunu getirmişler yine büyük beden. Yine o da yüz elli dokuz lira. Pijama takımı kadın büyük beden iki yüz yirmi dokuz lira. Sandalet yüz dokuz lira. Bir de bey-, beyefendiler için sandalet vardı. Hemen ardından onu ekledim. O da yüz altmış dokuz lira. Terlik çeşitleri var. Farklı farklı renklerde ve modellerde otuz dokuz nokta elli lira. Minik kuzular için ışıklı mini scooter beş yüz doksan dokuz lira ve paten sever mini kuzular için de ışıklı paten dört yüz doksan dokuz lira. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeniyor musunuz ya da hangi ürünleri görmek istiyorsunuz ya da kategoriler hoşunuza gidiyor mu? İyi bayramlar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize çok sevgiler.